Su kabı, umduklarının aksine Bünyamin'in yükünden çıkınca diğer on kardeş telaşlandılar. Hepsi hiç ummadıkları bu durum karşısında ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu beklenmedik manzara karşısında ne yapacaklarını düşünerek kafa yordular. Bunun üzerine on kardeş, su kabının Bünyamin'in yükünden çıkması hayret edilecek bir şey değildir. Nitekim onun kardeşi de daha önce hırsızlık yapmıştı diyorlardı. Böylece kardeşler içlerinde sakladıklarını dışarı vuruyorlardı. Yusuf aleyhisselama nispet ettikleri hırsızlık, Yakup aleyhisselamın kız kardeşinin Yusuf aleyhisselamı yanında alıkoymak için başvurduğu çareydi. İbrahim aleyhisselamın kemerini Yusuf aleyhisselamın üzerine bağlayarak onu yanında alıkoymuştu. Gerek Yusuf aleyhisselamın ve gerekse Bünyamin'in durumlarında hırsızlık yoktu. Ancak hırsızlığa benzer bir görünüş bulunduğu ve başlarına gelen bu hadiseden canları sıkıldığı için kardeşleri böyle söylemişlerdir. İçlerinden biri yine kendini tutamayarak Bünyamin'in üstüne yürüdü. Yazıklar olsun sana ey Bünyamin! Bizi zor durumda bıraktın. Demek ki annen Rahil sadece iki hırsız doğurmuş. Vallahi ben hırsızlık yapmadım. Peki bu tas senin çuvalında ne arıyor? Kimin koyduğunu da nasıl konulduğunu da bilmiyorum. Artık olan olmuştu. Kabı çuvala kim koyarsa koysun, netice aynı kapıya çıkıyordu. Bünyamin'e söylenen sözlerin hepsi, diğer kardeşlerin içini boşaltmalarına yardımcı oluyordu. Onların bir korkuları da artık Mısır topraklarına girmelerinin yasaklanmasıydı. İçlerini şiddetli bir sıkıntı basmıştı. Ne yapacaklarını, ne söyleyeceklerini bilmiyorlardı. Hırslarını yenemiyorlar, aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyorlardı. Yusuf aleyhisselam kardeşlerinin durumunu izliyor, bir şey söylemiyordu. Ne sözle ne de fiille bu işin gerçeğini onlara açıklamadı. Kendi kendine, sizin durumunuz daha kötüdür. Siz benim gibi masum bir kardeşinizi çaldınız, babasından ayırdınız, götürüp kuyuya bıraktınız. İşin gerçeğinin sizin söylediğiniz gibi olmadığını Allahü Teala çok iyi bilmektedir diye düşündü. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, yükleri aranmadan önce kendi dinlerinde hırsızlığın hükmü sorulduğunda sadece çalanın mal sahibine köle olacağı hükmünü beyan etmişlerdi. Tabii ki onlar kendilerinden böyle bir şeyin gerçekleşeceğini tahmin etmiyorlardı. Ancak beklediklerinin aksine su kabı Bünyamin'in eşyaları arasından çıkınca bu defa affetmenin ve fidye almanın da caiz olduğunu beyan ettiler. Yusuf Aleyhisselam'ın şefkat ve merhametini celbetmek için de dediler ki, Ey Aziz, çok değerli bir babamız vardır. Kaybolan kardeşimizin acısını Bünyamin'le unutur ve onu bizden çok sever.
Biz onun yerini dolduramayız. Onun yerine birimizi alıp onu azat et. Biz muhakkak seni ihsan edenlerden görüyoruz, bu ihsanını tamamla. Babaları Yakup Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu, Bünyamin'i geri getirmek üzere babalarına söz verdiklerini söylediler. Ancak Yusuf Aleyhisselam onlara şöyle cevap verdi. Eşyamızı bulduğumuz kimseden başkasını alıkoymaktan Allah'a sığınırız. Çünkü bu takdirde biz de elbette zalimlerden oluruz. Başkasından meydana gelen bir suçtan dolayı bir kimseye aza edersem, verdiğiniz fetvaya göre zulüm yapmış olurum. Bu sebeple teklifinizi kabul edemem. Yusuf Aleyhisselam'ın babasına bulunduğu yeri haber vermemesi ve kendisini gizlemesi, babasının pek çok üzüleceğini bildiği halde Bünyamin'i yanında alıkoyması ve kardeşlerine bu şekilde muamele etmesinde çeşitli hikmetler vardır. Bunlardan en mühimi şudur. Yusuf Aleyhisselam bütün bunları kendiliğinden değil, Allah'ın emriyle yapmıştır. Onun kullarından hiç kimsenin bilmediği sırları vardır. Yarattıkları hakkında dilediği şekilde tasarruf sahibidir. Allah'ın Yakup Aleyhisselam'ın mihnet, acı ve sıkıntılarını artırması, sıkıntılara karşılık derecesini daha da yükseltmek içindi. Böylece Yusuf Aleyhisselam'ın durumunu Yakup Aleyhisselam'dan gizledi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, kardeşleri, Bünyamin'i kurtarmaktan umutlarını kesince bir kenara çekilip kendi aralarında konuşmaya başladılar. Bir süre aralarında meseleyi tartıştıktan sonra en doğrusunun babalarına dönüp olayı aynen anlatmak olduğuna karar verdiler. Büyükleri dedi ki, babamızın bizden Allah'ın adıyla teminat aldığını, daha önce de Yusuf hakkında işlediğimiz kusuru bilmez misiniz? Muhakkak bilirsiniz. Artık ben, babam bana izin verinceye, yanına çağırıncaya, Allah'ın kardeşimi kurtararak iadesine hükmedinceye kadar Mısır'dan ayrılmam. Babamıza olayı olduğu gibi anlatıp deyin ki, ey babamız! Muhakkak ki oğlum Bünyamin bizim gördüğümüze göre hırsızlık yaptı. Biz ancak gördüğümüze şahitlik ederiz. Zira su kabının Bünyamin'in yükünden çıktığını gördük. Biz gaybı, yani onun gerçekten çalıp çalmadığını bilmezdik. Zaten gaybı Allah'tan başkası bilmez. Kardeşlerin büyüğü, babalarının inanması için kardeşlerine şöyle söylemelerini de tembih etti. Yine babamıza, eğer bize inanmazsan, içinde bulunduğumuz Mısır halkına ve aralarında geldiğimiz kervana da su kabının onun yükünde nasıl bulunduğunu sor. Biz hakikaten doğru söyleyicileriz deyin. Büyüklerini ve Bünyamin'i Mısır'da bırakan dokuz kardeş, babalarının yanına döndü.
Mısır'da kalan büyüklerinin talimatı üzerine başlarından geçenleri ve olup bitenleri babalarına anlattılar. Yakup aleyhisselam bu anlatılanları üzüntü içinde dinledi ve dedi ki, hayır, doğrusu nefisleriniz bu işi size süsleyerek güzel gösterdi. Yoksa Mısır Aziz'i bizim dinimizde hırsızın esir edileceğini ne bilsin? Artık bana düşen sabrı cemildir. Umulur ki Allahü Teala oğullarımın hepsini birden bana getirir. Şüphesiz Allahü Teala alimdir, hakimdir. Yakup Aleyhisselam'ın üzüntü ve kederi son aldığı haberle daha da artmıştı. Zaten uzun zamandan beri içinde üzüntü ve elem vardı. Fakat Allahü Teala'nın kendisini bu sıkıntıdan yakında kurtaracağını da biliyordu. Çünkü bela ve sıkıntı pek şiddetlendiği vakit ondan kurtulmak daha çabuk olurdu. Yakup Aleyhisselam bu üzüntüsünü şu şekilde dile getirdi. Yusuf'un ayrılığıyla beni kaplayan şiddetli hüzün ve hasretim. Gel, işte şu an senin tam gelme zamanındır. Yakup Aleyhisselam, Bünyamin'in hayatta ve yerinin belli olmasına karşılık, Hazreti Yusuf hakkında bir bilgi alamaması sebebiyle sadece Hazreti Yusuf'a olan özlemini dile getirmişti. Yakup Aleyhisselam, başına gelen ağır ve büyük bir musibete rağmen daima sabırlı oldu. Asla feryat ve figan etmedi, insanlara da feryat etmedi. Ben kalbimde tutamadığım hüzün ve kederimi yalnız Allahü Teala'ya arz ediyorum diyerek halini Allahü Teala'ya arz etti. Bir defasında Azrail Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın yanına gelmişti. Azrail Aleyhisselam'a sordu. Yusuf'umu görmeden benim ruhumu almaya mı geldin? Azrail Aleyhisselam cevap verdi. Hayır, senin hüzün ve kederine iştirak etmek için geldim. Bu arada Hazreti Yakup hastalanmış ve bacağında siyatik hastalığı da meydana gelmişti. Bu ağrılar da çok sıkıntı veriyordu. Bir gece ağrılar dayanılmaz hale gelince, şayet Allahü Teala bu hastalıktan şifa verirse, en sevdiği yemekleri yememeyi nezretti. Bir zaman sonra şifa buldu. Bunun üzerine en sevdiği deve eti ve deve sütünü yemedi ve içmedi. Yakup Aleyhisselam Hazreti Yusuf'tan ayrıldığı andan itibaren gözünün yaşı hiç dinmedi. Döktüğü gözyaşı hiçbir şeyle kıyaslanamazdı. Neticede gözüne ak düşmüştü. Bütün bunlar onun bir an olsun Allahü Teala'yı anmasına engel olmadı. Çünkü sıkıntıda olan, üzülen kalpler Allahü Teala'ya daha yakındır ve onunla meşguldür. Böyle acı ve sıkıntılar Allahü Teala'dan başka düşünceleri kalpten çıkarır. Neticede kul Allahü Teala'ya daha çok yönelir, daha çok dua eder. Yakup Aleyhisselam'ın çok ağladığını gören oğulları, torunları ve hizmetçileri dediler ki, Yusuf'u anmaktan geri durmuyorsun, onun sevgisinde gevşeklik göstermiyorsun. Vallahi sonunda kederinden hastalanıp eriyeceksin ya da helak olacaksın.
Yakup aleyhisselam cevap verdi. Ben kalbimde tutamadığım hüzün ve kederimi ancak Allah'a arz ediyorum. Size ve başkasına feryadım yoktur. Beni feryadım ile baş başa bırakın. Feryadımı Rabbime arz edeyim. Ben, sizin bilemeyeceğiniz nice şeyleri Allah tarafından vahiy ile biliyorum. Ey oğullarım, Mısır'a gidin. Yusuf ile kardeşlerinden haber sorun. Allah'tan ümit kesmeyin. Çünkü kafirlerden başkası Allah'tan ümit kesmez. Yakup aleyhisselam, Hazreti Yusuf'un sağ olduğunu vahiy yoluyla biliyordu. Ayrıca Yusuf aleyhisselamın çocukluğunda gördüğü rüyanın doğru çıkacağına inanıyordu. Çünkü Yusuf aleyhisselam'da rüşt ve kemal alametlerini görmüştü. Bu nedenle çocuklarına Hazreti Yusuf'u aramalarını söyledi. Yakup aleyhisselamın oğulları babalarının tavsiyesi üzerine Mısır'a döndüler. Yusuf aleyhisselamın huzuruna varınca dediler ki, Ey Aziz! Bize ve ailemize darlık, kıtlık, fakirlik ve açlık ulaştı. Çok az ve önemsiz bir sermaye ile geldik. Bize daha önce tam bedelle verdiğin gibi tam ölçek ver ve hakkımızda lütufkar davran. Zira Allahü Teala lütufkar davrananları dünyada ve ahirette en güzel şekilde mükafatlandırır. Yusuf aleyhisselam onlara sordu. Siz sonunun neye varacağını bilmeden Yusuf'a ve kardeşine yaptığınız işin kötülüğünü anlayıp ondan tövbe ettiniz mi? Yusuf aleyhisselam onların yalvarışlarını, çaresiz kaldıklarını ve açlık içinde bulunduklarını görünce merhametinden dolayı onlara kendisini tanıtmak istedi. Ancak Allahü Teala'nın hakkını kendi hakkına tercih etti. Onlara kendisine yaptıkları zulmü ve kardeşi Bünyamin'i kendilerinden ayırmanın, onu aralarında hor ve hakir tutmanın çirkinliğini sordu. Bunu şefkatinden dolayı onlara din hususunda nasihat etmek maksadıyla yapmıştı. Böyle yapmakla onların günahlarını ikrar ederek tevbe ve istiğfar etmelerini sağlamak istiyordu. Yoksa maksadı onları paylamak ve kınamak değildi. Yusuf Aleyhisselam'ın kendisine yapılanları sorması üzerine kardeşleri dikkatle ona baktılar. Sonra şaşkınlık içinde dediler ki, yoksa sen gerçekten Yusuf musun? Evet, ben Yusuf'um ve bu kardeşim Bünyamin'dir. Allahü Teala bizi birbirimize kavuşturmakla bize ihsanda bulundu. Muhakkak ki kim farzları yerine getirir, günahlardan sakınıp Allah'tan korkar ve belalara sabrederse Allah'tan mükafatını alır. Çünkü Allahü Teala ihsan sahiplerinin mükafatlarını zayi etmez. Yusuf Aleyhisselam böyle söylemekle kardeşlerinin kendisine yaptığı zulmün ve buna karşılık Allah'ın lütfettiği zafer ve nusretin büyüklüğünü açıkladı. Sanki şöyle demek istedi. Ben, zulümlerin en büyüğüyle zulmettiğiniz, buna karşılık da Rabbimin en yüksek makam ve mertebeyi verdiği kimseyim. Beni öldürmeye teşebbüs ettiğiniz ve kuyuya attığınızda aciz bir kimseydim. Şimdi ise gördüğünüz gibiyim.
Artık ayaklar suya ermişti. Hazreti Yusuf'u küçük bir çocukken kuyuya atan, vicdan azabı çekmek bir yana, ondan kurtuldukları için huzur duyan kardeşler o günden bu yana hiç pişman olmamışlardı. En son Bünyamin olayında da yine kardeşlerine suç isnadında bulunmaları, Hazreti Yusuf'a duydukları öfkeyi içlerinden atamadıklarını göstermişti. Ama ilahi takdir her defasında onları Hazreti Yusuf'un ayağına getirmiş ve yalvarma durumuna düşürmüştü. Artık Yusuf aleyhisselamın fazilet ve meziyetini ve günahkar olduklarını itiraf ederek dediler ki, Vallahi Allahü Teala zikrettiğin yüksek sıfatlar, güzel ahlak, ilim, hilm ve saltanatla muhakkak seni bizden üstün kıldı. Muhakkak ki biz sana yaptığımız muameleden dolayı günahkar olduk. Yusuf aleyhisselam onların itirafları üzerine şöyle cevap verdi. Bugünden sonra günahınızı zikretmek suretiyle benim tarafımdan size bir kınama ve ayıplama yoktur. Allahü Teala sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bundan sonra HazretiYusuf, kardeşlerine geçmişle ilgili hiçbir kelime söylemeyecek ve onları utandırma yoluna gitmeyecekti. Allahü Teala sizi bağışlasın sözüyle tövbe ederlerse Allahü Teala'nın onları bağışlayacağını da onlara müjdeledi. Onlar da yaptıkları fiilin kötülüğünü ve günahkar olduklarını itiraf ederek tövbe ve istiğfar ettiler. Yusuf aleyhisselam kardeşlerine çok izzet ve ikramda bulundu. Onlar da dediler ki, siz bizi sabah akşam yemeğe davet ediyorsunuz. Biz ise yaptıklarımızdan ve kusurumuzdan dolayı utanıyoruz. Mısırlılar, şimdiye kadar hakkımda az dirheme satılmış bir köleyi bu mertebeye kavuşturan Allahü Teala'yı tenzih ederiz diyorlardı. Şimdi ise sizin sayenizde şeref buldum. Herkesin gözünde yükseldim. Çünkü onlar sizin benim kardeşlerim olduğunuzu, benim de İbrahim Aleyhisselam'ın torunlarından, Yakup Aleyhisselam'ın oğullarından olduğumu öğrendiler. Yusuf Aleyhisselam'ın kendisine zulmeden kardeşlerine gösterdiği bu asil davranış, Resulullah Efendimizin Mekke-i Mükerreme'yi fethinde, kendisini ve ashabını yurtlarından çıkaran Mekkelilere gösterdiği âli cenaplığa benzemektedir. Resulullah Efendimiz Mekke'nin fethedildiği gün, Kabe-i Muazzama'nın kapısının iki tarafından tutarak Kureyş müşriklerinin ileri gelenlerine buyurdu ki, benden ne umarsınız, size ne yapacağımı zannedersiniz? İstediğini yapabilirsin. Fakat biz senden hayır umarız. Bunun üzerine alemlere rahmet olarak gönderilen Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Size kardeşim Yusuf'un söylediğini söylerim. Yani bugünden sonra günahınızı zikretmek suretiyle benim tarafımdan size bir kınama ve ayıplama yoktur.
Yusuf aleyhisselam, kardeşlerine kendisini tanıttıktan sonra babası Yakup aleyhisselamın halini, kendisinin yokluğundan sonra onun ne durumda olduğunu sordu. Onlar da, senin için üzüldü ve çok ağladı. Bu sebeple gözleri görmez oldu diye cevap verdiler. Bunun üzerine Yusuf aleyhisselam hemen gömleğini çıkarıp onlara verdi ve dedi ki, bunu babama götürün, yüzüne sürsün. O, benim kokumu koklasın ve gömleğimi gözlerine sürsün. O artık rahatlıkla görmeye başlar. Sonra babam ve siz bütün çoluk çocuğunuzla birlikte geri bana gelin. Bundan sonra Yusuf aleyhisselam, kardeşlerinin bütün sefer ihtiyaçlarını hazırladı. Ayrıca babası Yakup aleyhisselama verilmek üzere onun bütün hanedanı ile birlikte Mısır'a teşriflerini isteyen bir mektup da verdi. Kardeşleri gömleği de alarak yola çıktılar.